8 gram C3H4 ile 25.6 gram oksijen artansız tepkimeye girerek bir miktar karbondioksit ve 7.2 gram H2O bileşiklerini oluşturmaktadır. Verilen bilgilere göre oluşan karbondioksit bileşiğinin kütlesi kaç gramdır? Bu bir kütlenin korunumu sorusu arkadaşlar. Hatırlayalım. Bütün fiziksel ve kimyasal olaylarda kütle ne oluyordu? Korunuyordu. Yani reaksiyona giren maddelerin toplam kütlesi reaksiyondan çıkan maddelerin toplam kütlesine nedir? Eşittir. Burada reaksiyona giren C3H4 gazıyla oksijen gazı. C3H4 8 gram, oksijen 25.6 gram. Karbondioksitin kütlesini bilmiyoruz. Suyun kütlesi ise 7.2 gram. 8 gramla 25.6 gramın toplamı karbondioksitin kütlesi ile suyun kütlesinin toplamına eşittir. Buradan hesaplandığında karbondioksitin kütlesi 8.8 gram çıkar. Cevabımız Bursa.